Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir videoyla karşınızdayım. Sabah bir video yükledik. Mutlaka izlemenizi istiyorum. Çok detaylı ve çok e, hani e, dolu bir video oldu. Onun altını çizelim. İzlemeyen arkadaşlarımız varsa, çünkü bu videoyu çekince diğer videomuz hemen aşağıda kalıyor. Bilgi vermek istedim ve videonun sonuna da bir link bırakacağım. Bugün gün içerisinde Trezeguet ile alakalı çok önemli iddialar ortaya atıldı. Gerçekten çok enteresan bir kulübüz. Artı tabii transfer döneminde e, bazı oyuncular gündeme geliyor ve bir maç izlemeye gitti Şenol Güneş ve ekibi Gürcistan'a. Buradan da önemli haberlerimiz var. Gene Trabzonspor takımımızın e, transfer politikasındaki son detaylar, içeride özellikle bazı oyuncularla alakalı yeni bir gelişme var. Savic e, bugünkü antrenmanda da göremedim. Elimden geldiğince şimdi bu konuları değerlendireceğim arkadaşlar. Öncelikle şunu bir değerlendir, değerlendireyim, bir detay var. Beşiktaş Başkanı Hasan Başkan şöyle bir açıklamada bulundu bugün. Bilmiyorum gördünüz mü? Dedi ki bizim yirmi tane ayrı ülkede scout ekibimiz var dedi. Oyuncuların dedi karakterine kadar araştırıyoruz diye de bir söylemde bulundu. Niye bunu gündemime aldım? Biz e, Savic'i getireceğimizde e, biliyorsunuz e, getireceğimizde tabii e, Beşiktaş da istemişti oyuncu. Daha sonra Beşiktaş'a mı gidecek, Trabzonspor'a mı gidecek derken Beşiktaş aradan çekildi. Akabinde biz Savic'i getirdik ve Savic bize geldikten sonra e, as başkanlarından bir açıklama geldi. Teknik direktörümüze bu oyuncu getirildi ve daha sonra teknik direktörümüz dedi aman uzak dur, e, baş bana gidin Paulista'ya getirin dedi diye bize söyledi diye bir şey söylemişti. Ve Beşiktaş e, Savic transferinden belli ki e, yani maalesef sakatlığı var oyuncunun. Yani şimdi oyuncu kronik demek istemiyorum ama oyuncunun bir sakatlığı var. Şu an doğru düzgün çıkıp oynayamadı. E burada da Savic ile alakalı adamların istihbaratı doğru ve şöyle bir şey söylüyor Beşiktaş'ın başkanı. yirmi tane kulüp dedi elinde bir dosyayla yirmi tane yirmi tane pardon ülkede bizim scout ekiplerimiz çalışıyor. Biz ne yaptık? Başkanın yan odasındaki bir ofiste üç tane dört tane kişi, artık bilmiyorum kaç kişi ise oradan oyuncu izlediler, oyuncu aldılar, oyuncu verdiler, oyuncu gönderdik gibi yani. Bakın profesyonelleşmemiz lazım, gene söylüyorum. Double pass iptal ettik. Ben doğru bulmuyorum. Bir şey yapıldı. Bunun üzerine gitmek lazım da. bin tane, bin beş yüz tane kulüpte çalışıyor bunlar. bin beş yüz tane kulüpte. Birçok ülkede görev al-, alıyorlar. Premier Lig olsun, Bundesliga olsun. Bu ligler üst düzey ligler. Yani biz bilmiyorum bizim kültürümüze uymuyor diye bir cevap verdik ama yani hangi kültüre uymuyor, nasıl uymuyor o da ayrı bir durum. Gelişmek istiyorsak e, yurt dışında ki örnekleri kullanmamız lazım diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar Trezeguet'e bir gelelim. Çok uzatmak istemiyorum tabii ki de videoyu. Elimden geldiğince hızlı bir şekilde çekeceğim bu videoyu. Şimdi arkadaşlar Trezeguet Ee, benim yorumum Trabzonspor takımımızda hücum hattındaki en kreatif, gol şansı çok yüksek olan, pozisyon girme oranı çok yüksek olan. Şimdi bir takımda gol atmak çok değerlidir tabii ki de. Bir hücum oyuncusunun gol atması çok önemlidir ama pozisyona girmek de çok değerlidir. Oyuncu pozisyona girdikçe rakibin direncini kırarsın. Ha bak, pozisyon verdikçe rakip dağılır. Sen kaçırdın, sen attın. E bizim oyuncularımızın da moral ve motivasyonu yukarıya doğru gider. Çünkü niye? Pozisyona giriyoruz, kaçırıyoruz. Taraftar işin içerisine girer. Ama hiç pozisyona giremiyorsun. Kaleye şutun yok. Bu sefer ne oluyor? İstatistik anlamında özgüvenin gidiyor. Oyun anlamında zaten gidiyorsun. Şimdi Trezeguet bakın bizdeyken evet tartışılan zamanlar oldu ama oynadığı zamanlarda da gerçekten gole çok yatkınlığı vardı. Şenol Güneş geldiğinde bir videoda şunu söyledim. Trezeguet Şenol Güneş göndermezdi dedim. Çünkü Trezeguet Şenol Güneş'in tam aradığı isim. Şimdi ben size sormak istiyorum. Ben videolarımı çekiyorum. Sizin de desteklerinizi alıyorum burada. Sizin yorumlarınız benim için çok değerli. Ve burada da size soruyorum. Bir kez daha Trezeguet'i buraya getirmeli miyiz? Trezeguet devre arasında gelme ihtimali var deniliyor. Bunu kim e, bunu kim e, dillendirdi? Arabistan'da bir tane gazeteci bunu televizyona çıkmış, canlı yayında Trezeguet ile tekrardan görüşmeleri başladı Trabzonspor. Devre arasında geri çekmek istiyor. Bu dünyanın hiçbir yerinde yoktur. Bugün birkaç tane arkadaşımdan mesaj aldım. Instagram'dan yazmışlar bana. Abi demiş, Trezeguet'i biz geri alacak, alacakmışız. Biz kesin üstüne para veririz alırız. Bedavaya gönderdik. Üstüne kesin para veririz demiş. Biz inanıyoruz ki buradan da sıkıntılı bir şekilde, buradan da zarar ederek çıkacağız demişler. Şimdi ben söyleyeyim, benim düşüncemi söyleyeyim. Trezeguet'i getirebiliyorlarsa gene bedelsiz gönderdik. Bedelsiz alabiliyorsa öper başıma koyarım ama Allah korusun bir para muhabbeti dönerse bu gerçekten çok komik olur. Fıkraya döneriz. Hikaye çok komik bir yere doğru gider. Ama bu takımda şu an en çok ihtiyacımız olan oyuncuların başında Trezeguet geliyor. Ben Trezeguet gibi bir oyuncu Trabzonspor takımımızın nasıl gönderdiğini hala anlamıyorum. Buradaki durum şu. Abdullah Avcı'nın e, yani o kalsın kaldı. O gitsin gitti. Bu şekilde olduğu için ben Abdullah Avcı'yı, yani bizi şampiyon yapan bir teknik direktör, büyük bir saygım var ama yaptığı işlerin ya bu kadar yanlış bir işi bir insan yani arka arkaya yapamaz ya. Şenol Güneş bile, bakın Şenol Güneş bile Abdullah Avcı gittikten sonra bir iki tane önemli ağzından cümle çıktı. Bir, takım hazır değil dedi. Bakın bunu söyledi. İkincisi de transferde zincirleme hatalar var dedi. E bizim transfer politikamızda da başrolde olan hocamız, hoca kim isterse alınan bir Abdullah Avcı vardı. E nasıl bir kadro mühendisliği yaptınız? Nasıl Trabzonspor bu hale geldi? Gerçekten çok üzülüyorum. Ve bu kadar bariz bir hatayı ne ben yaparım ne siz yaparsınız arkadaşlar. Yani bu takımda Trezeguet'e bedavaya vermek zaten büyük bir skandaldı. Videom aşağıda duruyor. Değerlendirmem yaptım. Şimdi yapılan iddia Trabzonspor takımı Trezeguet'i tekrardan geri çekmeye çalışıyor deniliyor. Gerçekten bakalım nasıl çekilme olacak mı göreceğiz. Tekrardan geri dönme ihtimali var mı? Yıldız oyuncuyu göreceğiz arkadaşlar. Bir diğer detayımız, şimdi Gürcistan'da bir çıkartma yaptık. Şimdi tabii ki de bu basına sızan haberler de yorumluyoruz. Şenol Güneş'in e, Gürcistan'daki maçta Performanstan çok memnun olmadığı oyuncuların Gürcistan'daki işte e, Otar, işte stoperle alakalı değerlendirme yapacağımızda şöyle bir şey söyleyebiliriz. Hani hocanın izlediği ve çok olumlu bir rapor verme, vermeyeceği veya verdi bilmiyorum. Bu dışarıya çıktı bilmiyorum. Vermeyeceği söylendi. Vallahi arkadaşlar benim yorumum şu. Bakın Otar fena oyuncu değil. Sturm Graz'da oynuyor. Gollerini atmış falan. İşte kanatta oynuyor, ona çekiliyor ama ben almam. Şu anki görüntüde almam. Daha çok böyle kendini ispatlamış isimler üzerinden gitmemiz lazım. Artık bu takımın kadro kalitesini yukarıya çekmemiz lazım. Ee, oyuncu grubu, elimizdeki oyuncu grubu tartışılıyor zaten. Elimizdeki oyuncu grubu istediğimiz performanstan çok uzakta. Oyun anlamında, isim anlamında, skor üretme anlamında ciddi problemlerimiz var. Biraz daha kreatif, biraz daha böyle adını duyduğumuz, biraz daha bildiğimiz isimler üzerinden gitmekte fayda var diye düşünüyorum. Burada da yorumlarınızı bekliyorum. Şimdi arkadaşlar bugün yapılan bir haber var. Trabzonspor takımımız artık oyunculara tebligatlarını gönderiyor deniliyor. Hani kulüp bulabilirsin. Dört tane kadro dışı var. Artı içeride de bazı oynayan oyuncular var. Şenol Güneş'in tavrı, kararı net. Artık bu saatten sonra arkadaşlar bana şu an sorun. Bu takımda kimi göndermemiz lazım? Kim kalması lazım? Ben size hemen bir liste yaparım. bir iki dakika içerisinde bu işi tamamlarız. Noktamızı koyarız. Çünkü artık yani gönülden köy kılavuz istemez. Evet, bütün takım gidebilir ama bütün takımı birden gönderemezsin. Bu takımda gene bütün takımı gönderirsek, tekrardan oyuncu almaya kalkarsak biz bu döngüden asla kurtulamayız. Artık eldeki malzemeden en iyi ihtimal olan kadroları kurup en iyi ihtimalli e, şekilde maçlarımıza da hazırlanmamız gerekiyor. İşte Denswil, Umut Bozok, Badri, Orsic zaten dört tane isme direkt banko gönderilecek. Barisic kendisi ayrılmak istiyor. Batagov'un bu hafta oynayacağı konuşuluyor. Şimdi Batagov bu hafta oynarsa ben Batagov'la alakalı sizin karşınızda maçtan hemen sonra canlı yayın yapıyoruz. Çatır çatır net kararımızı söyleriz. Bir maçta belli olur mu? Evet, belli olur. Bir stoper adam abi kesecek adam. Adam kesecek. Kafa topuna çıkacak, kesecek. Hata yapabilir mi? Yapabilir. Hata yaptı diye kötü bir stoper olmaz. Ama ben oyun anlamında kademe, pozisyon, hava hakimiyeti, ilk toplardaki müdahale, ne zaman geriye kaçtı, ne zaman oyuncuyu oyaladı, oyuncuyla birebir kaldığında hangi tarafa yönlendirdi. Yani stoperin birçok detayı vardır, birçok kuralı vardır. E ben de bu işi iyi bildiğimi düşünüyorum. Zaten yıllarımızı verdik bu işe ve oynadığımız mevkide bu. Batagov'u değerlendireceğiz. Bugün fotoğraflara baktım gene idman fotoğraflarına. Dünkü aldığımız bilgide Savic iki gündür çıkmıyordu. Bugünkü antrenman fotoğraflarına baktığımda ben gene Savic'i göremedim. Tabii Savic'in antrenmanlara çıkmaması beni düşündürüyor. Bu adam niye antrenmanlara çıkmıyor? Hani e, problem ne? Bu adamı koruma programına alındı dendi. E, tabii koruma programı alındı dendi ama bu nasıl bir koruma programı? O da beni düşündürüyor. Bu adam uzun zamandır idmana çıkmıyor. Sakatlandı. Şenol Hoca'nın sakatlanmasını istemediğini biliyorum. Çünkü Savic bir daha sakatlanırsa arkadaşlar Trabzonspor'daki kariyeri ciddi anlamda Bitebilir. Bitebilir yani. Çünkü bir sakatlığı da ne Şenol Güneş kaldırabilir ne de oyuncu kaldırabilir. Bizim şu an en çok ihtiyacımız olan döneme doğru gidiyoruz. Bizim savunmada basit goller yediğimizi Şenol Hoca her fırsatta söylüyor. Basit gol yemememiz lazım. Burada da İbre tamamen gözümüz kulağımız Savic'te. Savic bugün çıkmadı diye gördüm. Yanlış görmediysem. Fotoğraflarda yoktu. Genelde takım koşarken var. Bireysel birçok oyuncunun var ki Savic genelde idmanlarda hep önde koşuyor. Çünkü liderlik ve kaptanlık yapıyor. Abilik yapıyor takımdakilere. Yani kaptan genelde önde koşar. Abilik yapan o jener, o e, lejyonerleri biraz daha önde görürüz koşarken. Benim gördüğüm kadarıyla da Savic bugün yine yoktu. Burada tabii tenik, şey, Şenol Güneş'in artık Mendy orta sahaya kaydırma amacı var ama burada da kadro çok önemli. Kadroda biz istediklerimizi alamıyoruz. Yani stoperlerimiz yok. Serdar Saatçi sakatlıktan döndü. Hüseyin Türkmen sağ bek mi oynar, stoper mi oynar bunu göreceğiz. Çünkü eğer Savic oynamazsa şunu da yapabilir hoca. Ama çok kötü olur ya. Savunma gerçekten çok kötü olur. Ozan, Hüseyin, Batagov, Eren. Gerçekten çok büyük sıkıntı yaşarız. Yani e, gene İbre, Savic olmazsa gene İbre Mendy'ye doğru gidiyor arkadaşlar. Normalde Şenol Güneş kendisi söyledi. Şenol Hoca ben dedi Mendy'yi orta sahada koyacağım dedi ama İbre tekrardan Mendy'ye doğru gidiyor gene gibi gözüküyor. Burada Vargas'ın adı geçiyor. Burada tabii e, Şenol Güneş'in özellikle ben okeylediğini düşünüyorum. Bakın arkadaşlar, Şenol Güneş okeylemese asla ve asla biz oyuncuyla temasa geçmeyiz. Menajeriyle geçmeyiz. Ya Şenol Hoca şöyle mi dedi demiş olabilir. Ya tam bir bakın bakalım ne istiyorlar. Demez. Hoca zaman kaybı yok abi. Trabzonspor takımının zaman kaybı yok. Liste belli, adamlar belli. Gideceğiz, kapısını çalacağız. Çat çat çat. Ne kadar veriyorsun bu kadar. Tamam bitti gittiye gitmesi lazım. Hata lüks yapma lüksümüz yok. beş altı oyuncu minimum gidecek bu takımdan. dört tane beş tane oyuncu da gelecek bu takıma. Bu takımda bir iskeletimiz üç aşağı beş yukarı oluşturmaya çalışıyoruz. Kalede Uğurcan Çakır. Bir Mendy'miz var. Ee, ileride bir Banza'mız var şu anda. İşte buraya Muhammed Şam'ı kattık. Mesela Edin Visca'mız var. Nwakaeme iyileşip iyileşmeyeceğini, sezon devreyi kapatıp kapatmayacağını göreceğiz. Merkez orta sahamızda Okay'ımız var gibi. Sağ kanatta Pedro Eren, solda işte. Yani bir iskelet kurup bu iskeleti yanına serpiştirerek bir kadro değerlendirmesi, bir kadro planlaması yapmamız lazım diye düşünüyorum. Yani gündem bu şekilde. Trezeguet'in tekrardan gündeme gelmesi, Arabistan basınında da bunun iddiaya iddialanması, bunu bizim kendimizin de başkana bizzat sorduğumuzda hoca isterse bakarız dediğini bildiğimiz için de bu gene bir gündem oldu. Eski yıldız geri dönecek mi göreceğiz arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Çünkü önemli iddialar var Arabistan basını tarafından. Allah'a emanet olun.